Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün surf nasıl yapılır bunu göstereceğim. Surf ilk önce aşağı atladıktan sonra kesinlikle W ve W harfine basmamanız gerekiyor. Eğer basarsanız böyle olur. Aşağı düşersiniz. Tek yapmanız gereken A ve D tuşlarını kullanmak. Yani atlayacaksınız. Mesela sola doğru gidiyorsanız A'yı, sağa doğru gidiyorsanız da D'yi kullanmalısınız. Onun dışındaki harfleri kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Ve havada süzülürken sağa gidiyorsanız D tuşunu ve sola gidiyorsanız A tuşunu yaparsanız daha hızlı gidebilirsiniz. Yani surf sadece bu kadar. İlk yaptığınızda yapamayabilirsiniz. Daha çok alıştırma yaparak daha iyi yapabilirsiniz. Ben bir hafta önce hiç surf yapamıyordum. Ünlü demişim. Proların surf yapılışlarını izledim.
10x falan mı bu ya?
XANTARES gibi, Forest gibi
10x değil, değil mi kanka bu?
Surf yapılışlarını izledim ve nasıl yapıldığını öğrendim. Yani çok kolay bir şeymiş. Ben çok zorlanıyordum. Yani W'ye basıyordum ve otomatik aşağı kayıyordum. Ama artık yapabiliyorum. Yani surf hem de ısınmanızı da sağlar rekabetçiden önce girerseniz. Forest mesela LAN'da oynanan maçlarda maç başlamadan önce adam vurmak, aimbot'a girmek yerine surf yapıyor. Bunu örnek gösterebiliriz. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.